Dua niçin kabul olmaz? Sual: Dualar niçin kabul olmaz? Cevap: Şartlarına uygunsa dua kabul olur. Hadis-i şerifte Rabbiniz kerimdir, kendine açılan eli boş çevirmekten haya eder. Edilen duayı kabul eder buyuruldu. Duanın kabul olması için bazı hususlara dikkat etmek gerekir. Sebeplere yapışmadan istemek kuru bir temennidir. Yapılacak işlerden bazıları şöyledir. Önce günahlara tövbe etmeli, istiğfar okumalı, sadaka vermeli, imanını düzeltmeli, duanın kabul olacağına inanmalı, iki diz üzerine kıbleye karşı oturup duaya başlarken Sübhane Rabbiyel Aliyyil E'lel Vehhab demeli, Eûzü besmele çekip hamd ve salavat okumalı, duayı üçten fazla söylemeli, kabul olmadı diyerek ümit kesmemeli, kabul olana kadar uzun zaman tekrar etmelidir. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, emri marufu bırakırsanız dualarınız kabul olmaz. Bidat ehlinin duası ve ibadetleri kabul olmaz. Kızını fasıkla evlendirenin duası kabul olmaz. Farzları yapmayanın, mesela namaz kılmayanın duası kabul olmaz. Haramlardan sakınmayanın duası kabul olmaz. Ebu'l-Leysi Semerkandi Hazretleri, haram yiyenin, gıybet edenin ve haset edenin duası kabul olmaz buyuruyor. Hadis-i şerifte de duanın kabul olması için yenilen ve giyilen helal olmalıdır buyruluyor. İhlaslı ve salih olmaya çalışmalı. Kur'an-ı Kerim'de mealen buyruluyor ki, İhlaslı olarak dua edin. Mü'min Suresi 14-65. Ayetler. Allahü Teala ancak takva sahiplerinin, salihlerin amellerini, dualarını kabul eder. Maide Suresi 27. Ayeti. Evliyayı vesile ederek dua etmeli. Buhari'deki hadisi şerifte duanın kabul olması için peygamberleri ve salihleri vesile etmek gerektiği bildirilmektedir. Mesela silsile-i aliyenin isimleri okunup onların hürmetine dua edilmeli. Din kardeşine gıyabında dua etmeli. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, müminin din kardeşi için arkasından yaptığı hayır dua kabul olur. Bir melek, Allah bu iyiliği sana da versin der. Meleğin duası reddedilmez. Beş vakit namazı doğru ve severek kılmalı ve sonra dua etmeli. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, beş vakit namazlardan sonra yapılan dua kabul olur.
Yine hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, Allahü Teala buyuruyor ki, büyüklenmeyen, gününü Allah'ı anmakla geçiren, Allah'ın razı olduğu işleri yapan, günahta ısrar etmeyip istiğfar eden, aç doyuran, garibi koruyan, küçüğe merhamet, büyüğe saygı gösterenlerin namazlarını kabul ederim. Böyle bir kimselerin istediklerini veririm. Dua ederlerse dualarını kabul ederim. Gizli açık çok sadaka verin ki rızkınız bollaşsın. Yardıma mazhar olasınız ve duanız kabul edilsin. Allahü Teala duanızı kabul eder. Dua ettim, hala duam kabul olmadı diye acele etmeyiniz. Allah'tan çok isteyiniz. Çünkü kerem sahibinden istiyorsunuz. Kim Yunus aleyhisselamın balığın karnındayken ettiği duayı okursa duası kabul olur. Birinize dert ve bela gelince Yunus peygamberin duasını okusun. Allahü Teala onu muhakkak kurtarır. Dua şudur: La ilahe illa ente sübhaneke inni küntü mine zalimin. Duasının kabul olmasını isteyen darda kalanı ferahlandırsın. İstiğfara devam eden her türlü sıkıntıdan ve geçim darlığından kurtulur. Ferahlığa çıkar. Ummadığı yerden rızka kavuşur. Sıkıntılıyken duasının kabul edilmesini isteyen kimse, refahtayken çok dua etsin. Sıkıntılı veya borçlu bir kimse 1000 kere La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim derse, Allahü Teala işini kolaylaştırır. Haline razı olmalı. Sual: Evlilik için dua ettim, kabul olmadı. Sebebi nedir? Cevap: Evlenmeyi istemek normaldir. Ancak her evlilik mutlaka hayırlı olur mu? Çok az da olsa evlilik bir kimsenin dünya ve ahiret felaketine sebep olabilir. Ne olursa olsun evlenmeyi değil de mutlaka hayırlı olanını istemelidir. Hayırsız bir evlilik yerine bekarlığı tercih etmelidir. Bir ayeti kerime meali. Hoşlanmadığınız şey sizin iyiliğinize, sevdiğiniz şey de kötülüğünüze olabilir. Siz bilmezsiniz, Allah bilir. Bekara Suresi 216. ayeti. Her halimize razı olmalıyız. Çünkü Allahü Teala kutsi hadislerde buyuruyor ki, mümin başına gelen işten hoşlansa da hoşlanmasa da o iş onun için iyidir. Kimisinin imanı ancak zenginlikle salah bulur. Eğer o fakir olsaydı küfre girerdi. Kimi de ancak fakirlikle salah bulur. Doğru, iyi yolda olur. Eğer zengin olsaydı küfre düşerdi. Kiminin imanı da ancak sıhhatte olmasıyla tamam olur. Eğer hastalansa küfre girerdi. Kiminin imanı hastalıkla olgunlaşır. Eğer sıhhatte olsaydı küfre sürüklenirdi.
Esas hayat ahiret hayatıdır. Muhteşem bir hayat sürülse de dünya geçicidir. Akıllı, ahiretini düşünüp, "Ya Rabbi, evlilik hakkımda hayırlıysa nasip et" diye dua eder. Kur'an-ı Kerim'de dua edin, duanızı kabul ederim. Hadis-i şerifte ise Rabbiniz kerimdir, kendine açılan eli boş çevirmekten haya eder buyuruldu. Duam kabul olmadı demek yanlıştır. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, dua edenin ya günahı affolur veya hemen hayırlı karşılığını görür yahut ahirette mükafatını bulur. Allahü Teala kıyamette duası dünyada kabul edilmeyen kula, dünyada ettiğin duana karşılık şu sevapları veriyorum buyuracak, o kadar çok sevap verecek ki o kimse keşke dünyada hiçbir duam kabul edilmeseydi diyecektir. Allahü Teala dua edeni sever, dua etmeyene gazap eder. Dua, müminin silahı, dinin temel direklerinden biridir. Duanın faydaları çoktur. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, dua işlenen günahlara kefarettir. Dua bela gelirken korur. Allahü Teala isteyene verir. Dua etmenin, istemenin de şartları vardır. Bu şartlara riayet eden arzusuna kavuşur. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, Allahü Teala sabra gayret edeni muvaffak kılar. İffet talep edeni de iffetli, istiğna edeni de gani kılar. Hayır isteyen hayra kavuşur, şerden sakınan da korunmuş olur. Demek ki sabreden başarır, namuslu olmak isteyen ve insanlara muhtaç olmak istemeyen arzusuna kavuşur. Arayan Mevlasını, azan belasını bulur. Kabul olmayacak dua var mı? Sual. Kabul olmayacak duaya amin denmez demek küfrü gerektirir mi? Cevap. Önce kabul olmayacak dua olur mu olmaz mı ona bakalım. Mesela, Ya Rabbi beni peygamber yap demek kabul olmayacak bir duadır. Böyle dua etmek Allahü Teala'nın emrine aykırıdır ve böyle duaya amin denmez. Ayrıca Allahü Teala'nın adetine zıt olan dualara da amin denmez. Mesela beni öldürme, beni melek yap, beni kadın yap demek böyledir. Ayrıca ibadet yapmadan cennete girmek için dua etmek de günahtır. Demek ki kabul olmayacak ve amin denmeyecek dualar vardır. Bu bakımdan kabul olmayacak duaya amin denmez demek küfrü gerektirmez. Fakat böyle sözler söylememek iyi olur.
Dua terk edilmez. Sual: Gafletle dua etmektense hiç dua etmemek daha iyi değil mi? Cevap: Gaflet içinde olduğunu söyleyerek duayı bırakmak doğru değildir. Kalbine geldiği gibi dua etmek, ezberlediği duayı okumaktan daha iyidir. Dua dinin direğidir. Allahü Teala indinde duadan daha şerefli bir şey yoktur. Düşmandan kurtulmak, bol rızka kavuşmak için dua edin. Çünkü dua müminin silahıdır hadisi şerifleri, duanın önemini açıkça bildirmektedir. Allahü Teala'dan bir şey istememekse çok kötüdür. Hadisi şerifte buyuruldu ki, Allahü Teala kendisinden bir şey istemeyene, dua etmeyene gadab eder. Başka bir hadisi şerifte dua ibadettir buyuruldu. İbadeti terk etmekse hiç uygun değildir. Kur'an-ı Kerim'de mealen buyruluyor ki, bana dua edin kabul edeyim. Bana halis kalple dua ederseniz kabul ederim. Bana ibadet etmek istemeyenleri zelil ve hakir eder, cehenneme atarım. Mümin Suresi 60. Ayeti.
Kanala abone olup, bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Bu şekilde, her gün yayınladığımız videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz.